İş insanları, Sivaslı iş insanları özellikle Marmara bölgesi 11 ilden kurulu ama Türkiye'de sayan saysın 7-8 milyon Sivaslı var dedim. Hepimizin şikayeti bir araya gelmeyle alakalı, getirilmeyle alakalı sorunlarımızın olduğu ve bunun devamlılığının olmadığıdır. Bizim kendi görüşümüzle söylüyorum. Bunda sevgili kardeşim de Metin yanında beraberiz, hep beraberiz. Arka tarafa baktığımız zaman Sivas, malumunuz tarih anlamında çok değerli, önemli şeylere, olaylara ev sahipliği yapmış, senaryoların üzerinde bulunmuş, köklü bir yer. Ben dedim ki arkadaşlarımla beraber hayallerden bahsettik. Biz hep beraber Türkiye'de örnek gösterilebilecek bir yapıda işler üretmek veya modeller üretmek üzerine biz yola çıkacağız dedik. Ve adı Marmara Sivaslı İş İnsanları Derneği adı olmasıyla birlikte Türkiye'deki bütün Sivaslılarımızı bir noktaya toplamakla alakalı bir hayalimiz oluştu. İnşallah buna bir çaba göstereceğiz.
Teşekkür ederim.
Arka tarafımızda tekrar malum Sivas'ın halısı ve kilimleri vardır değil mi Sayın Başkanım? Divriğimizin, Kangal'ımızın, Zara'mızın, Gürün'ümüzün, Gemere'mizin, Şarkışla'mızın, İmranlı'nın, Zara'nın her bir tane ilçesinin ve köyünün de bir ilden daha fazla tarihi ve kültürü var.
Aynen.
Hepsinin kendisinin içinde apayrı. Ve bunlar bir halıya dokunduğu zaman o renkler ve desenler zaten o halının bütünündeki güzelliği çıkartıyor. Biz bu kardeşlerimizle beraber bu kilimin dokunmasını ve renklendirmesini yapacağız inşallah hep beraber. Bu yüzden dolayı ilk önce aslan yattığı yerden bellidir diyeceğiz. İlk önce kendimize inancımız ve saygımız olacak beraberinde. O yüzden dolayı biz iş insanları olaraktan ülke ekonomisine ve ticaretine, üretilecek politikalara, olası durumlardaki eleştirilerimize ve bununla beraber siyasetimiz içerisinde de olabildiğince şey yapmaya, etki etmeye çalışacağız. Bunu işi ifade ediyorum. Sanayici arkadaşımız da var, esnaf arkadaşımız da var, değil mi? STK başkanlarımız da var, avukatlarımız da var, tüccarımız da var, hepimiz var. Bunlardan bir komitelerle mi yaparız, nasıl yaparız onu sonra görüşeceğiz ama Türkiye'deki ticaret odaları, sanayi odaları varsa biz hem siyasetler üzerinde, siyaset üzerinde hem de bu odalar üzerinde bir yapıyı oluşturmaya gayret göstereceğiz.
Bunları koymak.
İnşallah bunlar inanmakla olur.
Doğru mu?
Sevgili Divan Başkanım, eski yönetim ve yeni yönetim diye bir şeyler, yani konuşmanın ritüelinde böyle bir şeyler var. Ama bizim eski bir yeni yönetimimiz yok. Zaten mevcut yönetimimizle devam ediyoruz. İşlerin arkadaşlarımızın birkaç tane daha takviye olmasını arzu ettik. Onlarla katkı sağlayaraktan eskisi neyse yönetimdeki kardeşlerimizin, buna emek verenlerin Bunlara ter dökenlerin neyse bugünden sonrası üstüne koyarak devam edeceğiz. Bizde eskisi ve yenisi yok. Biliyorsunuz bayrak yarışlarında nasıl yapıldığını biliyoruz değil mi? 4x100 giderken ilk yüze tamamlayan kişiyle karşıdaki kişi arasında 80. metreden başlar, bayrağı alacak kişi beraber koşar 20 metre. Sonra bayrağı alır gider. Bizim geçmiş döneme baktığımız zaman maalesef bu derneklerde böyle olmuştur. Zaten Erol da bunu söyledim. Böyle bir yapı varsa ben olmayacağım zaten dedim. Eskiyi kötülemek, yermek, yarıştırmak, beğenmemek, işte özellikle şu finans taraflarındaki böyle bana göre çok basit, yani parası ne gitti kelimesinden rahatsızlık duydum. Bunların hepsi bizim ayaklarımızda prangalarda, hepsini ayağımın altına alıyorum. Ve ben bütün burada kardeşlerimizin hangi inanca, görüşe, siyasete, kültüre hiç beni fark etmiyor. Hepsi benim için kutsal varlıklardır ve başım üstünde yerleri vardır. Ama beraberindeki o idealistlerimiz de olan, ideallerimiz olan beraber arkadaşlarımıza inşallah
Çok teşekkür ederim. Hepsini bitirmeyin çünkü seçimden sonra da diğer dilek temennilere bırakalım.
hepsini toparlıyorum bu şekilde. O yüzden dolayı ben Erol Başkanımın başkanlığındaki bugünkü, yani dünkü ve bugün kardeşlerimizin de olan bana olan inançları için de huzurunuzda tekrar teşekkür etmeyi bir borç biliyorum, saygılar sunuyorum.